Gökyüzü Krallığı ve Uykucu Bulut Bölüm 1. Gökyüzü Krallığı. Bir zamanlar bulutların pamuk gibi beyaz, yıldızların ise pırıl pırıl parladığı bir yer vardı. Gökyüzü Krallığı. Bu krallıkta herkes mutlu ve huzurluydu. Çünkü krallığın başında iyiliksever bir lider, Kraliçe Ayışığı bulunuyordu. Krallıkta çocukların en çok sevdiği bir bulut yaşıyordu. Uykucu Bulut. Uykucu Bulut gün boyu gökyüzünde dolaşır, çocuklara serin gölgeler getirir ve akşamları yıldızlarla oyun oynardı. Ancak uykucunun çok komik bir özelliği vardı. Her yerde uyuyakalmaktı. Rüzgarın kollarında sallanırken, bir bulutun üzerinde dinlenirken veya gün batımını izlerken aniden derin bir uykuya dalıverirdi. Ama uykucunun bu alışkanlığı bazen başını derde sokardı. Bir gün gökyüzünde yıldırımlar çaktı ama uykucu hiçbir şeyden habersiz uyuyordu. Neyse ki diğer bulut arkadaşları onu uyandırıp tehlikeyi atlattılar. Bu olaydan sonra uykucu daha dikkatli olmaya karar verdi. Bölüm 2. Kaybolan Yıldızlar. Bir gece Kraliçe Ayışığı gökyüzünü izlerken bir şey fark etti. Yıldızlar birer birer yerlerinden kayboluyordu. Yıldızlar olmadan gökyüzü karanlığa gömülecek diye düşünüyordu. Krallık halkı da bu durumdan endişeliydi. Bulutlar da daha kasvetli görünüyor, rüzgarlar daha hüzünlü esiyordu. Kraliçe Ayışığı tüm krallığı toplayarak bir duyuru yaptı. Yıldızları kurtaracak birine ihtiyacımız var. Kim bu cesur görevi üstlenmek ister? Uykucu Bulut hemen öne çıktı. Ben yaparım dedi. Ama halk arasında hafif bir kıkırtı yayıldı. Sen uyanık bile kalamıyorsun dediler. Ancak kraliçe uykucuya güvendi. Ona sihirli bir yastık verdi ve şöyle dedi. Bu yastık sana sadece doğru zamanda uyumayı öğretecek. Artık uyanık kalmayı başarabileceksin. Bölüm 3. Macera başlıyor. Uykucu ilk olarak rüzgar tünellerine ulaştı. Bu tüneller gökyüzünün en çetin yollarından biriydi. Rüzgarlar onu sürekli farklı yönlere sürüklüyordu. Odaklanmalı ve yolumu bulmalıyım dedi kendi kendine. Yol boyunca karşısına çıkan bulutlar ona rüzgarı hisset, o sana yol gösterecek dedi. Tünelin sonunda yıldız şeklinde bir anahtar buldu. Anahtar parlak bir ışık saçıyordu. Bu ışığın yıldızların kaybolduğu yeri bulmasına yardımcı olacağına inanıyordu. Bir sonraki durağı Yağmur Şelalesi'ydi. Şelale gökyüzündeki en renkli yerlerden biriydi. Ancak buradaki yağmurlar altında saklanmış bir harita vardı. Uykucu damlaların melodisini dinledi ve bu melodiyi takip ederek haritayı bulmayı başardı. Harita onu sisli ormana götürecekti. Bölüm 4. Sisli Orman.
Sisli orman gökyüzünün en gizemli yeriydi. Burada yön bulmak neredeyse imkansızdı. Ormandaki bulutlar bile sisin içinde kayboluyordu. Uykucu sihirli yastığını çıkardı ve yastık ona "Rüzgarı dinle ve kalbini takip et" diye fısıldadı. Uykucu bu ipucunu kullanarak yavaş ama kararlı adımlarla ilerledi. Yolda karşısına küçük bir bulut yavrusu çıktı. "Yavru bulut, ben de yolumu kaybettim." dedi. Uykucu yavru bulutu da yanına alarak birlikte ilerledi. Yavru bulut ona "Teşekkür ederim. Sen olmasaydın burada kaybolurdum." dedi. Bölüm 5. Gölgeler Diyarı. Uykucu ve Küçük Bulut sonunda Gölgeler Diyarı'na ulaştı. Bu karanlık diyarda çocukların korkularından beslenen bir varlık yaşıyordu. Gölge Efendisi. Gölgeler Diyarı tüm renklerden yoksundu. Her şey siyah ve gri tonlarındaydı. Uykucu biraz ürkse de yıldızları kurtarmak için cesurca ilerledi. Gölge Efendisi yıldızları bir kafese hapsetmişti. "Neden bunu yaptın?" diye sordu uykucu. Gölge Efendisi, "Yıldızlar parladığında herkes onları izliyor. Kimse benimle ilgilenmiyor. Kendimi çok yalnız hissediyorum." dedi. Uykucu Gölge Efendisi'ne yaklaştı ve yumuşak bir sesle konuştu. "Yıldızları serbest bırak. Onlar sadece karanlığı aydınlatmaz. Aynı zamanda bizi bir araya getirir. Yıldızları paylaşırsan yalnızlığın sona erer." Gölge Efendisi bir süre düşündü. "Gerçekten de yıldızlar olmadan çok daha yalnızım." dedi ve yıldızları serbest bıraktı. Gökyüzü yeniden ışıl ışıl oldu. Bölüm 6. Mutlu son. Yıldızlar gökyüzüne geri döndü ve krallık yeniden aydınlandı. Kraliçe Ay Işığı, uykucu buluta cesareti ve azmi için teşekkür etti. Küçük bulut, "Uykucu, sen gerçek bir kahramansın." dedi. Gölge Efendisi de artık yalnız değildi. Gökyüzü halkı onu da aralarına aldı. Herkes birlikte oyunlar oynadı ve hikayeler anlattı. Gökyüzü krallığı eskisinden çok daha mutlu bir yer haline geldi. Uykucu bulut artık uyumayı ve doğru zamanda harekete geçmeyi öğrenmişti. Gökyüzünde her gece yıldızlarla dans ederken hikayesini anlatırdı. "Eğer kalbinde cesaret varsa her şeyi başarabilirsin." derdi. O gün bugün gökyüzü krallığında herkes mutlu ve huzurlu bir şekilde yaşamaya devam etti.